Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Batuhan. Bugün sizlerle Minecraft'ta kendimi kodladım. Onunla savaşacağım şimdi. Yani kendimle savaşacağım. Konumla savaşacağım. Bakın burada yumurtası var. Biliyorsunuz ki önceden Skate'yi kodladıydım ve onunla savaştıydım. Şu anda büyük ihtimal bir kart koymuşumdur. Ondan çıkmıştır. Ondan izleyebilirsiniz işte. Neyse, bu sefer de kendimi kodladım. Üçüncü bir kişi daha kodladım. O pek tanınmıyor ama yine de arkadaşım olduğu için kodladım. Eğer onunla da savaşmamı istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, artı olarak abone olmayı ve de yorum yapmayı unutmayın. Ha bir de kafa olarak kendi kafamı koymadım. Ahmet TR'nin kafasını koydum. Çünkü benim premium hesabım yok. Bu videoya atılan her like bana bir tane premium. Neyse. Şuradan kendimi spamlıyorum. Hazır mısın? Boom, spamladım. Sağ yazdı. Hepsine artık böyle bir özellik ekledim. Ek doğrulduğunda sağ yazıyor. Sonra farklı şeyleri yazıyor. Belirli şeyleri yazıyor sürekli. Şu anda çok kolay gibi gözükse de gördüğünüz gibi şimşek falan attı şimdi. Normalde bak ya ez yazdı. Şuraya spawn point çekeyim ben. Normalde kendi setimle yenmeye çalıştım fakat kendi setimle yenmek saçma olurdu sonuçta. Kendi setime onu yendikten sonra kazanmam gerekiyor. Şöyle kendi askerlerine vurdurtabilirsem. Hadi vur, kendi askerlerine vur. Heh. Sen ne kendi askerine vurdu. Hadi ya, düzgünce ne vursana. Öf, düzgünce ne vursaydı bir şey yoktu. Bir de iskelet ordusunu o canlandırdı, ben değil. Ara sıra işte chat'e mesaj atıyor. Onu bu atıyor, ben değil. Benim atmam için chat açmam gerekiyor. Bu ise tek seferde atıyor. Bak ya, unutma komutlar benim elimde yazıyor. Yürü lan. Komutlar asıl benim elimde. Seni ben kodladım. Gel lan buraya. Öl hadi. Biraz sonra kendini işte iyileştirmek için instant damage potu atacak. O nasıl iyileştirecek instant damage? Hasar verir diyorsunuz ama bunu iskelet üzerine kodladığım için, iskelet de cansız mob olarak sayıldığı için instant damage ona can veriyor. Instant health ise ona İşte can kazandırıyor. Instant health. Bak ya, öldürdü beni. Gördünüz mü? Bir de can bastı kendine. Konuşacağım diye öldüm. Neyse işte iskeletler anında hasar iksirinden can alır. Ve anında sağlık iksirindense hasar alır. Oh be, sonunda anlatabildim düzgünce. Buradan setimi al. Bunu öldürünce bak ya gene şimşek attı. Bunu öldürünce set alacağım. Oradaki ortadaki zırh askısına koyacağım. Hayır. Büyülü altın elma. Güç ver bana. Kendi askerine vur. Kendi askerine vur. Kendi askerine vur lan. He, vurdu. Aa, bir tane zırh askısı hopladı. Yanlışlıkla. Aa, hayır. <laughs> Orada savaşsınlar birazcık. O öldürür biraz sonra. Evet, kendi askerlerine vurdurttum. Böylece kendi askerlerine saldırtacak. Hayır, o zırh askısına vurma. Ha, düzgün atamıyor ki. Düzgün atamıyor ki. Hadi. Kendine yeniden can basacak. O iş sıkıntı. Yukarıda zaten canı gözüküyor. Şöyle hadi. Başka kimleri kodlamamı istiyorsunuz? Söyleyebilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Ben bu sefer kendimi kodladım. Yani başka kişileri de kodlayabilirim. Söyleyin bana. Can attı mı bu kendine ya? Can attı sanırım. Bilmiyorum. Biraz sonra belli olur. Bak ya, şimdi attı canını. Can arttı şimdi. Biraz sonra yeniden şimşek atmaya başlayacak. Şöyle yapayım. Birazcık da ok kullanayım. Hiç ok kullanmadım. Oh be, böyle amma rahatmış. Tam bana vuracakken şimşek atıyormuş. Böylece ben de alevli ok atıyormuşum. Ha, alevli ok gitti cidden. Dediğim oldu. Geleceği görüyorum, evet. Komutlar sayesinde geleceği görüyorum. Biraz sonra iskelet ordusu spamlayacak. Aha, spamladı bile. Onlar gelsin. Şöyle. Heh, birisine vurdu. Hadi vur bir daha. Vur. Vurdu bir tane daha sanırım. Vur.
Neyse. İşimiz onlarla değil. Hadi öl artık. Aman bunları da öldüreceğim. Vurmadı bir. Bak ya anca vurdu. He, kendi askerini ona karşı kullandım. Ah be. O iskelet için bir dakikalık saygı dur. O iyilerin tarafına geçmişti. Bu lan bu hala onun tarafında mı? Vur hadi. Neyse artık şey olmaz. Neyse çok vakit kaybettik iskeletlerini kendine vurduralım diye. Yeniden biraz sonra kendi canını arttıracak. Ha bir de full netherite set diyeyim ben. Bir de öyle düşünün yani. Ona rağmen bu kadar çok vuruyor. Bir de dibine girerse bu sefer de eline kılıç alıyor. Gördüğünüz gibi şu anda elinde kılıç var çünkü dibindeyim. Ama eğer uzağına gidersem eline yay alıyor. Katey'de de aynı şey vardı. Bunu herkese ekleyeceğim. Herkeste böyle bir özellik olacak. Canını arttırmış sanırım. Yani sanırım o da. Birazcık ok atalım buna. Oo, yanan ok attım ona. Aa, öleceğim. Demin tam şimşek çakarken ok attığımdan dolayı yanan ok gitti ona. Aha, iskelet ordusu canlandı. Vur askerine vur. Birisine vurdu. Of. İkisi hala onları saldırıyorlar. İki tane saldırdı mı yetiyor ya. Hadi ötekisi vursun birazcık. Ben kaçayım. Can falan yenileyim. Bir şeyler yapayım. Kendimi cidden fena kodlamışım. Ah be. O da öldü. Bir iskelet daha gitti. Hadi. Canı bayağı azaldı. Şu anda kendi canını yenilese bile yarısının üstüne çıkamaz. Lan öldük. Gene öldük. Ha bir de ölüm ekranı gösterme kapalı. Ondan dolayı şey gözükmüyor. Bir yana kayıyor ya. Çok sinir bozuyor. Lan ya.
İyi ki 32 tane değil 64 tane ok almışım. Ok ile yenmek kolaymış bunu. Onu fark ettim. Hadi. Ha bir de onun elindeki gereçleri genellikle büyülü oluyor. Aa, gene mi ya? O alevli ok atmışım. Fark etmedim bile. Ne güzel gidiyorduk işte ya. Niye şimşek atıyorsun sen durduk yere? Dur dur, şimdi şey spawn olacak orada. Heh, dediğim gibi. Vurdu bir tanesine. Bir tane daha vurdu. Vur hadi. Vur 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 vur. Ha, bir tane daha vurdu. Hadi bir tane daha vurman var mı? Bir tane daha vur. Bir tane daha askerine vurdu. Kendi askerlerini ona karşı kullanıyor. Bunu da öldürelim gitsin. Zaten yeterince oldu. He. Nasıl bir ismiş kendi ordunu sana karşı kullanmak? He? Bir de komutlar benim elimde diyor. Geri git lan. Güç de benim elimde o zaman. Hayır, ölüyor artık hepsi. O zaman sen de ölmelisin. Aa, son askeri yanlışlıkla ben öldürdüm. Aa, son değilmiş. Ha bir de knockback'i de azalıyor. Bir de gittiği yerlere dediğim gibi blok koyuyor. O hepsinde aynı. Hadi artık. Uf, ne biçim vuruyor. İşte o askerler artık benim. Bak ya, gene can doldurdu. Birazcık ok zamanı. Hadi ok. Yanan ok. Yanan ok geliyor. Yanan ok. Gerçi daha çok var yanan oka. He, bundan sonra gelebilir. Bunların bir süresi var. Süreye göre tahminde bulunuyorum. Aha, yanan ok attım. Fakat ölüyorum. Ha, ateş direncim bitmiş. Şöyle kaçarım ben. Böyle blok koyma şeyi var altımda. Beyaz yünümü alınca benden blok alıyor, karşılığında ise şey oluyor. Aa, yine mi iskelet ordusu be?
Şöyle yapalım. Vur bana. Oğlum bu niye beni görmüyor? Yapacak bir şey yok. İskelet ordusunu falan boş ver. Direkt olarak çıkacağız. Hadi. Müthiş savaş bu ya. Kendi klonumla savaşıyorum. Çok değişik bir his. Kendi klonum. Ah be, çok güçlü kendi klonum. Hayır. Bir sürü burada. Hayır hayır hayır. Onlara hiç bulaşmak bile istemiyorum. Ama iskelet ordusu fikri gerçekten güzel olmuş. Eğer doğru kullanabilirsin, kendisine karşı silah oluyorum. Hayır, öleceğim. Ha, vuramadı ki, vuramadı ki. Aa, kılıçla gelme işte ya. Hadi. Robert Wars taktikleri işe yaramıyor. Vuracak bir tane daha. Vuramadı. Aa, artta iskeletler var. Birisine vurdu iskeletlerinden. Hadi, ne oldu? Geliyorum oraya. Ha. Öleceğim kesin de. Aha, öldüm. Aa, tam vaktinde denk geldi. Yine iskelet ordusu geliyor. Hazır mısınız biraz sonra? Hayır, bunlar değil. Bunlar zaten olanlar. Bir de hayır, daha çok oldu. Şunu öldürebilirsem. Bir de iki kez öldüm şu anda. Toplama göre. Hayır. Ölmek üzereyim. Yine. İskelet geliyor. Hiç umurumda değiller. Aa, gene öldüm. Böyle koş koş koş. Heh, koştum. Sen de bir git. Aha, kendi askerinin kılıcını sana vurdum. Gördün mü? Nasıl? Nasıl bir his bu? Ah ya, bunu yapma işte.
Heh ya şöyle. Aa, gene mi ya? Ha bir de bloğum da bitiyor. Can doldurdu mu ki bu? Aa, oğlum ölmeler kaç oldu sayamıyorum artık. O kadar çok öldüm. Hadi öl. Çok az canı kaldı. Hadi vuruyorum sana o kadar, öl artık sen de. Of. Kesin vuracak. Aa, vuramadım. Aa, ötekisi geliyor. Ha bir de regen atmış bu kendine yine. Ay, şimşek atarak öldürdü ya. Sinirimi bozdu artık bu. Oğlum kaç kez öldürdün beni. Aa, sen de bir git artık be. Aa, bir şey kırıldı. <gasps> Netherite, sıfır netherite seti nasıl kurdun? Ha bir de arkamda hala asker vardı. Oğlum ölmeler çok arttı sonda. Elmam bitti ya o yüzden. Oğlum full netherite seti kırmış. Netherite setimi kırmış lan bu kadar da. Hayır. Çok az canı kaldı. Hayır hayır hayır. Olamaz olamaz olamaz. Regen atacak. Regen atacak. Regen regen. Onu atmadan. Hadi. Öl hadi artık. Öl. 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 Öl ya. Çok az canı kaldı. Can bile yok. Çok az. Hayır ya, başta çok dalga geçtik de. Çok güçlü bu. Öl artık. Öldü. Abi bir şey düştü. Göğüslük gitti ya. Of. Oha oğlum, bunları başta aldığımda full settim. Oha, 17 dakika boyunca ben bununla mı dövüştüm ciddiyim? Yok artık. Ah, şurayı temizleyeyim bari. Neyse, setini şuraya koyalım. Dur lan, bu o değil. Heh, buradaki o. Pantolon göğüslüğü de şuradan alalım bari. Vah, dünyanın en zorlu şeyiydi bu ya. Ulan full'dü bu setler. Nasıl bu kadar yaptı? Heh, en azından bitti. Oğlum çok güçlüydü ya. Biraz abartı olmuş da. Kendi setimi alınca yendiydim onu. O hani set düştüydü ya içinden. Onu alınca yeniyordum. İşte setin özellikleri de böyle.
Böyle güçleri var. Bayağı güçlü. Neyse o zaman bugünlük bu kadar yeter. Lan kafamın arkasında ok kalmış. Neyse gitti. O zaman bugünlük bu kadar yeter. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve de bay bay.